hizmet vermesini temin etmek ve sağlamaktır. Bu açıdan bakıldığında üniversitelerimiz son yıllarda çok ciddi başarılar elde etmiştir. Üniversitelerimizin uluslararası görünürlülüğü, saygınlığı artmaktadır. Dünya sıralamalarına giren üniversite sayılarımız her geçen gün genişlemektedir. Ve bunun bir sonucu olarak da sadece Türkiye'de değil, yurt dışından da ülkemize okumak, yüksek öğrenim görmek isteyen öğrenci sayılarında da ciddi artışlar yaşanmaktadır. Türkiye'nin yüksek öğretimdeki başarısı dünya standartlarında ve kaliteli eğitimi insanların, değerli arkadaşlarım, altından kalkabileceği bir maliyetle öğrencilerine sunabilmesidir. Tabii burada şunu da hatırlatmak lazım. Bildiğiniz üzere devlet üniversitelerimizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrencilerimiz öğrenim ücreti ödememektedir. Dolayısıyla Türkiye'de yüksek öğretim vatandaşları için açık, erişilebilir ve herhangi bir ücrete tabi olmayan eğitim kurumlarıdır. Bu açıdan belki de yüksek öğretim kurumlarımızın en önemli vasıflarından bir tanesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına bedava yüksek öğretim imkanı sağlamaktadır. Bunun yanı sıra ülkemize gelecek veya gelmekte olan, okuyan uluslararası öğrencileri ise altından kalkılabilir maliyetlerle öğrenim ücretleri sunması veya bu ücretlerde yüksek öğrenim imkanları sağlaması Türk üniversitelerinin cazibesini arttıran belki en önemli vasıflarından bir tanesidir. Altından kalkılabilir, tolere edilebilir maliyetlerle yüksek öğretim hizmetinin sunulması ile beraber eğitim ve öğretim kalitesinin dünya standartlarında olmuş olması Türkiye'yi yüksek öğrenimde bir cazibe merkezi haline getirmektedir. Bugün pek çok uluslararası öğrenci için veya uluslararası yüksek öğrenime katılmak isteyen adaylar için ülkemiz bir odak, bir cazibe merkezi haline gelmiş bulunmaktadır. Ve biz bu vasfını, yüksek öğretim kurumlarımızın bu vasfını fevkalade önemli buluyor ve bunun daha da geliştirilmesi noktasında üniversitelerimizle birlikte gayret sarf ediyoruz. Ülkemiz bu açıdan, ülkemiz üniversiteleri bu açıdan baktığımız zaman Aslında dünyadaki uluslararası öğrenci hareketliliğine yön veren ülkelerden biri haline gelmektedir. Tabii bizim amacımız, hedefimiz sadece uluslararası öğrenci hareketliliğinden daha fazla pay almak değil ama aynı zamanda değerli arkadaşlarım, son yıllarda, bilhassa son 30 yılda dünyada meydana gelen jeopolitik istikrarsızlıklar sebebiyle yüksek öğrenimde ciddi zorluklar yaşayan öğretim elemanlarına, bilim insanlarına da üniversitelerimizin kapısını açmak. Bildiğiniz üzere Gazze'de uzun artık zamandan beri yaşanan bir insanlık dramı var. Bu tabii insanlık dramı hepimizi gerçekten çok üzüyor. Bütün dünya milletlerinin, devletlerinin durmasını arzu ettiği, irade ettiği ve bu konuda çalıştığı bu zulme karşı, bu drama karşı maalesef henüz tam anlamıyla tedbir alınabilmiş değil. İsrail, Gazze'de büyük bir insanlık kıyımı gerçekleştiriyor. Bu tabii kıyım neticesinde Gazze'de bildiğiniz üzere pek çok üniversite var. Bu kıyımdan ciddi bir şekilde etkilenmiş vaziyette. Bu insanlık dışı bombardıman sebebiyle ölen rektörler, dekanlar, öğretim elemanları, öğrenciler söz konusu. Biz bunları çeşitli münasebetlerle de ifade ettik, dile de getiriyoruz. Katiyetle kınıyoruz değerli arkadaşlar. Ve elimizden geldiği ölçüde Gazze'de gerek öğretim elemanlarına yönelik, gerek orada öğrenci olup artık üniversitelerini kaybetmiş, fakültelerini yitirmiş öğrencilere de olabildiği ölçüde değerli arkadaşlarım kapılarımızı açmaya çalışıyoruz. Özel öğrenci statüsünde vesaire yöntemlerle ülkemizde Gazze'li öğrencilere üniversitelerimiz ev sahipliği yapmaktadır. Bu jeopolitik istikrarsızlık tabii sadece Orta Doğu'yla da sınırlı olmadığını sizler de gayet iyi biliyorsunuz. Afrika'da da söz gelişi ülkelerin iç çatışmaları veya ülkeler arası çatışmalar sebebiyle yüksek öğretimde çalışan bilim insanları ve öğrenciler de ciddi şekilde etkileniyorlar. Bir tanesi, örnek vermek gerekecek olursa Sudan değerli arkadaşlarım. Sudan'da bu iç çatışmalar sebebiyle pek çok üniversite olumsuz bir şekilde etkilenmiş vaziyettedir. Burada öğretim üyeliği yapan, bilim adamlığı yapan insanlar ciddi bir tehlikeyle, riskle karşı karşıyadır. Öğrenciler için de aynı şey geçerlidir. Üniversitelerin kapıları kapanmıştır. Bu bakımdan biz Sudan'daki bu karışıklıklar sebebiyle Dışişleri Bakanlığımızla ortak bir çalışma yaparak bu ülkede faaliyet gösteren 3 üniversitenin rektörlerini, bir kısım idarecilerini ve bir kısım öğrencilerini Türkiye'de 3 ilimizde şu anda misafir etmeye başladık. Konya'da, Niğde'de ve Malatya'da 3 Sudanlı üniversite şu anda bir misafir, yani geçici bir misafirlik ile kampüslerimizde eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Yani biz yüksek öğretimde eğitim öğretim faaliyetlerinin inkıta, yani kesilmesini istemediğimiz için bu ülkenin 3 üniversitesine kapılarımızı açtık. Ve bunlar kendi hocalarıyla, öğrencileriyle, belirli muayyen sayıda öğrencileriyle kampüslerimizde eğitim yapmaktadır. Türk üniversiteleri sadece kendi öğrencilerine, öğretim elemanlarına değil, işte bu sözünü ettiğimiz askeri çatışma, sair sıkıntılar sebebiyle zorluk yaşayan İslam dünyasındaki diğer ülkelerin üniversitelerine de kapılarını açmak suretiyle böyle bir hizmeti gerçekleştirmektedir. Bu bakımdan biraz önce konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi bu jeopolitik istikrarsızlık sebebiyle dünyada yaşanan sıkıntılara Türkiye, dikkatinizi çekerim, kapsayıcılık prensibiyle, içericilik prensibiyle, dostluk, kardeşlik ve işbirliği prensibiyle yaklaşmaktadır. Asla dışlamamaktadır, asla ötekileştirmemektedir. Tam aksine bilim insanlarına, öğrencilere kapılarını olabildiği ölçüde, imkanları ölçüsünde açmaya devam etmektedir. Bakın son gelişmelerden bir tanesi de bu Gazze'deki olaylar sebebiyle İfade hürriyetinden istifade etmek suretiyle bu insanlık dramına eleştiri getiren uluslararası pek çok bilim insanı ya işinden olmakta, ya üniversitesinden atılmakta veya büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalmaktadır. Uluslararası üniversitelerde bu durumda olan değerli arkadaşlarım, öğretim elemanlarına da üniversitelerimizin buradan ifade etmek icap ederse kapılarının açık olduğunu söylemem gerekir. Bugün sizler de gayet yakından takip ediyorsunuz. Sırf bu zulme karşı durduğu için üniversitelerin, kendi üniversitelerinin imkanları, maddi bütçeleri kısıtlanan yükseköğretim kurumları var. Veya öğretim elemanları var. Onlara da doğrusu kapılarımız açık. Rektör arkadaşlarımdan en büyük ricam şu günlerde bu durumda olan üniversitelerde zor durumda olan bu zulme karşı çıktığı için veya Gazze'deki bu insanlık dramını eleştirdiği için üniversitesinden atılmakla karşı karşıya olan öğretim elemanlarına lütfen kapılarınızı açın. Onları misafir edin. Burada eğer üniversitemizin eğitim öğretim bilimsel standartlarıyla eğer uyuşuyorsa onları burada misafir edin diye tavsiyede bulunuyorum. Ve buradan sizler vasıtasıyla da rektör hocalarımıza, üniversitelerimize sesleniyorum. Bu açıdan zor durumda olan, işini kaybetmek durumunda olan, tanınmış, uluslararası, saygın bilim insanlarına kapılarımızın açık olduğunu dile getirelim. Onları üniversitelerimize davet edelim değerli arkadaşlarım. Biz kuşatarak, biz işbirliği yaparak, biz işbirliğimizi geliştirerek, insanları kucaklayarak, içererek büyüyeceğimizi düşünüyoruz. Ama bizim endişemiz son yine bu çatışmalar ve gerginlikler sebebiyle ülkelerin bilimsel öğretim, daha doğrusu bilim adamlarının hareketliliği konusunda getirmeye çalıştıkları tahditler dünya bilim üretimine ve performansına ciddi bir olumsuz tesir edeceği endişesini taşıyoruz.
Dünyada bilim açıklıkla ve bilim insanlarının hareketliliğiyle ancak gelişme kaydedebilir. Son gerginlikler gördüğümüz kadarıyla bu bilim adamlarının, bilim insanlarının daha doğrusu hareketliliğini kısıtlayacak şekildedir. Bunun biz bütün dünya için ciddi bir tehlike olabileceğini kendi adımıza düşünüyoruz. Bu sözünü ettiğim uluslararası konjonktür ve uluslararası gelişmelerin tabii biraz daha sıkıcı tabiri caizse tarafı ama hiç şüphe yok ki buna karşı çok daha olumlu diyebileceğimiz gelişmeler de yaşanıyor. Biz Türkiye'de Yükseköğretim Kurulu ve bizle birlikte çalışan üniversiteler olarak ülkemizdeki bilimsel faaliyetlerin gerek kapasitesinin gerek kalitesinin işbirliğine dayalı olarak gelişeceği inancını taşıyoruz değerli arkadaşlarım. Hiç şüphe yok ki işbirliğiyle beraber rekabeti de mutlaka gündeme getiriyoruz ama bu ikisinin bir arada yürüyebileceği formüller üzerinde durmamız gerektiği kanaatini sizlerle paylaşmak isterim. Türkiye'de yüksek öğretim alanında Yükseköğretim Kurulu olarak üzerinde durduğumuz en önemli konulardan bir tanesi üniversitelerimizin nispi rekabet üstünlüğü yakalayabileceği alanlarda ihtisaslaşmalarıdır. Ve bu alanlara daha fazla kaynak ayırmalarıdır. Üniversiteler birbirine benzemek yerine birbirinden farklılaşmak suretiyle aslında güçlü yanlarını ortaya çıkartabilmelidir. Alanlar var. Yani gelişmesini arzu ettiğimiz bilimsel alanlar var. Bu alanlarda temayüz eden, öne çıkan üniversitelere yönelik desteklerimizin olduğunu bu vesileyle sizlere ifade etmek isterim. Bu genel çerçevede Gaziantep İslam ve Bilim Teknoloji Üniversitesi'ni değerlendirecek olursak, inanıyoruz ki biz son kısımda bilhassa yani belirli öncelikli alanlarda biz ihtisaslaşabileceğine inanıyoruz. Kuruluşunu devam ettiren bir üniversite olduğunu da bu vesileyle dile getirmem lazım. Dolayısıyla öncelikli bilimsel alanlarda biz Gaziantep İslam ve Bilim Teknoloji Üniversitesi'nin temayüz edebileceğine inanıyoruz. Bunu dile getirmem lazım. Diğer yanda ise üniversitemizin taşıyabileceği bir önemli başka bir misyon daha var. O da bizim gördüğümüz kadarıyla şudur değerli arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz şehir, sizlerin içinde yaşadığınız şehir Gaziantep, Uluslararası etkileşime en açık, doğrusunu söylemek lazımsa, şehirlerden bir tanesi. Bölgenin, Türkiye'de bölgenin komşu olduğu ülkeler, yakın ve uzak komşular dikkate alındığında Gaziantep'teki üniversitelerimizin aslında bölgeye mücavir komşu ülkelerle işbirlikleri içerisine girebilmesi, girmesi, bu konuda gayret sarf etmesi, bu konuda öncü olmasını doğrusu beklediğimizi ifade etmek isterim. Gaziantep İslam ve Bilim Teknoloji Üniversitesi bağımsız bir devrimle tekrardan tabiri caizse bağımsızlığını diyelim elde eden, yeniden demokratik bir ülke olma yolunda önemli mesafe kaydeden Suriye'deki üniversitelerle işbirliği içerisinde olmasını teşvik ettiğimizi sizlere ifade etmek isterim. Ama sadece Suriye ile değil, aynı zamanda diğer komşu ülkelerimizle, yani Irak'la, Suriye ile, belki Lübnan'la mutlaka daha yakın ilişkiler geliştirmek suretiyle değerli arkadaşlarım, üniversitemiz adından daha fazla söz ettirebilir. Aynı zamanda burada üretilen bilgi birikimini, entelektüel birikimi bu komşu ülkelerdeki paydaşlarıyla, diğer üniversitelerle paylaşabilir kanaatini taşıdığımızı söylemem lazım. Bu açıdan demek ki aslında iki önemli misyon üniversitemizi bekliyor. Zaten bu konuda da üniversite yönetiminin, sizlerin, senato ve yönetim kurulu üyelerinde önemli adımlar attığını bizler gayet iyi biliyoruz. Bu konuşmamın tabii bu tarafına, bu kısmı büyük ölçüde uluslararası ilişkiler ve uluslararası işbirlikleri bağlamında olmuş oldu. Son dile getirdiklerim ise üniversitemizin misyonuyla alakalı konular. Ama bir de bölgeye, yani içinde bulunduğumuz şehre hizmet etmek bakımından da üniversitelerimizi, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne önemli görevler düşmektedir. Değerli basın mensupları, ifade etmek gerekir. Gaziantep, üniversite sanayi işbirliği için en ideal şehirlerden bir tanesidir. Ve biz de Yükseköğretim Kurulu olarak, üniversite olarak şehrin bu potansiyelinden daha fazla istifade etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bunu da mı götürüyoruz? Aşağıya mı?